Gitti gitti anneciğim, zıplama düşeceksin. Hadi gel bak, Barbie'n düşmüş Barbie'n, onu da al. Evet, istediğin kadar şimdi Barbie'lerine evcilik oynayabilirsin Ada. Ada, ben sana yastıkları da vereyim de pofidik pofidik kendine ev de yap istersen, ne dersin?
Alır.
Aa, battaniyeden de çadır yapalım. Havuzun üstüne örteriz. Dur şu yastıkları alayım. Şöyle yastıkları koyalım Ada. Battaniyeyi de alıp gelelim sana. Çadır yapalım.
Evet.
Hadi gir bakalım. Yapayım çadırı, sen geç. Ben üstüne şu battaniyeyi örteceğim. Bakalım nasıl olacak. Yat yat oraya. Yat bakalım. Sana güzel çadır yapabilecek miyim? Dur bakalım şu uçtan şunu şöyle örteyim. Sığabileceksin galiba. Sığarsın ya. Havuz da büyük, battaniye de büyük. Ay Ada çok güzel oldu. İstediğin kadar burada evcilik oynayabilirsin.
Tamam.
Sığdın mı, tamam mı?
Tamam. Evet, tamam.
<laughs> Ayakların görünüyor ama. Evet, ayakları biraz çekersen tam olur. Bakayım. <laughs> Ada merhaba, çok güzel çadır yaptım sana. Aa, Ada ne yapıyorsun? Deniz kızı kıyafetleri neden giydin?
Ben Ada değilim.
Ya nasıl Ada değilsin ya? Ada yine evcilik mi oynuyorsun? Havuzda kurmuşsun.
Ben Ada değilim.
Sen Ada değil misin? Sen Adasın.
Sorayım.
Adın ne?
Ben Ariel.
Ariel mı? Ay peki ne yapıyorsun Ariel deniz kızı? Nereye gidiyorsun?
Tabii ki de havuzda yüzmek için geldim.
Ama bu Adanın havuzu. Kızar sana.
Kızmaz.
Aa, sen ayakta da mı durabiliyorsun deniz kızı? Yüz bakalım nasıl yüzüyorsun? Aa, ya bu benim kızım Ada'ya benziyor ama neyse, deniz kızı Ariel'mış. Tamam Ariel, o zaman Adanın Barbie'leriyle de oynayabilirsin. Ada yok galiba. Odasında mı oynuyor acaba? Adanın oyuncaklarıyla oynayabilirsin. Aa, ayaklarının üstünde duruyorsun ama sen, yoksa senin ayağın mı var? Ya bu nasıl deniz kızı ya? Tamam, al bakalım Adanın oyuncaklarını. Bak ya bak, dışarıya düşeceksin ama. Dışarıya düşersen kuyruğun kırılır. Hadi. İyi oyna o zaman. Ama Ada geldiğinde sana kızabilir. Çünkü Adanın oyuncaklarını alıyorsun ya. Ben izin verdim ama Ada sana kızabilir. Benden söylemesi.
Kızamaz. Ben Ada değilim.
Ya Adacığım tamam yeter. Bak anladık, tamam deniz kızı olmak istiyorsun ama deniz kızları gerçek değildir.
Ama gerçek.
Ya sen şimdi Adasın, kanıtlayacağım.
Ada odasında oynuyor. Ben de Adanın yerine burada oynamaya geldim.
Senin Ada olduğunu kanıtlayacağım. Şimdi gidiyorum odaya o zaman.
Tamam.
Odaya gidip Ada'yı çağıracağım. Bakalım sen Ada mısın değil misin? Gideyim de çağırayım bakalım. Ada gerçekten odanda mısın? Ada neredesin?
Buradayım.
Aa, Ada, bu gerçekten sensin. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyordum.
Ya Ada, içeride bir deniz kızı var. Ben Ada değilim, deniz kızıyım dedi. Ben inanmadım. Ben sen zannetmiştim. İçerideki sen değil misin yani?
Yo, ben değilim. Ben çağırdım o deniz kızı.
Sen mi çağırdın?
Evet.
Ya tokalarınız bile aynı gerçekten. Ada ama tıpkı sana benziyordu. Hadi gel bakalım içeride gerçekten Ada, doğruyu söylüyorum. Yalan söylemiyorum. İçeride gerçekten deniz kızı var Ada.
Onu ben çağırmıştım zaten.
Ya evde deniz kızı çağırdım diyor bir de.
Burada.
İşte burada. Aa, nerede? Nerede?
Nasıl olabilir çünkü o sihirliydi.
Sihirli mi? Ne yani, bizim evde sihirli deniz kızı mı gelmişti?
Orada. Evet.
Ya Ada, ben sen şaka yapıyorsun sandım ya. Bilseydim fotoğrafını falan çekerdim. Hatıra kalırdı. Burada dedi ki ben Ada değilim dedi. Barbie'lerini aldı. Bak bak Ada, inanmıyorsan Barbie'lerinle oynadı.
Gerçekten onu ben çağırdım.
Evet.
Gerçekten şaka yapmıyorum.
Ya tüh, ne olacak şimdi ya?
Tamam, ben gireyim havuza.
Sen mi oynayacaksın havuzda?
Evet, havuzda ben oynayacağım.
Ya içine su doldururdum bilseydim deniz kızı gelmiş. Ay dur, düşeceksin. Ada deniz kızı gelmiş, bilsem su doldurur onu yakalardım, göndermezdim. Fotoğrafını çekerdik, çok güzel olurdu.
Evet.
Ay Ada, ne oldu? Deniz kızı oldun.
Gerçekten mi?
Gerçekten deniz kızı oldun. Ada havuza gir bakalım.
Nasıl?
Ya gözlerin, saçların. Ay Ada ne kadar güzel oldun. Gerçek bir deniz kızı oldun.
Evet.
İnanmıyorum, yoksa o deniz kızı sen miydin? Ada sanırım bu havuz sihirli. Bu havuza girince herkes deniz kızına mı dönüşüyor yani?
Evet.
Çok ilginç.
Bu havuz sihirli.
Ne kadar güzel oldun. Ada kıpırdama bari senin fotoğrafını çekeyim de herkese deniz kızı geldi derim evimize.
Tamam.
Düzeldi galiba. Ada düzeldi, sihir gitti. Ada gel gel çık anneciğim, sihir gitti. Ya Allah Allah, cadı mı geldi? Bir anda evde deniz kızı. Neyse Barbie'lerini al da istediğin gibi oynayabilirsin anneciğim. Gel hadi al Barbie'lerini gidelim. Gitti gitti anneciğim, zıplama düşeceksin. Hadi gel bak Barbie'nin düşmüş, Barbie'nin, onu da al. Evet istediğin kadar şimdi Barbie'lerine evcilik oynayabilirsin Ada. Oh be, bir yandan deniz kızı bir yandan örümcek. Ada sen bile havuzda deniz kızı oldun ya. Ama çok güzel deniz kızıydın Ada sen. Neyse evciliğini oynayabilirsin anneciğim. Dur şu bebeklerini de vereyim. Havuzda istediğin gibi oynayabilirsin. Evet havuzun sihri gitti. Gir gir oyna oyna geç. Geç, korkma korkma.
Arkadaşlar havuzun sihirli yok.
Evet havuzun sihri gitti. Ada ben sana yastıkları da vereyim de pofidik pofidik kendine evde yap istersen, ne dersin?
Alır.
Aa battaniyeden de çadır yapalım. Havuzun üstüne örteriz. Dur şu yastıkları alayım. Şöyle yastıkları koyalım Ada. Battaniyeyi de alıp gelelim sana çadır yapalım.
Evet.
Hadi gir bakalım. Yapayım çadırı, sen geç. Ben üstüne şu battaniyeyi örteceğim. Bakalım nasıl olacak. Yat yat oraya. Yat bakalım. Sana güzel çadır yapabilecek miyim? Dur bakalım şu uçtan şunu şöyle örteyim.
Sığabileceksin galiba. Sığarsın ya. Havuz da büyük, battaniye de büyük. Ay Ada çok güzel oldu. İstediğin kadar burada evcilik oynayabilirsin.
Tamam.
Sığdın mı, tamam mı?
Tamam. Evet, tamam.
<laughs> Ayakların görünüyor ama. Evet, ayakları biraz çekersen tam olur. Bakayım. <laughs> Ada merhaba, çok güzel çadır yaptım sana. Havuzdan çadır Ada, bu bir ilk. Al bebeklerini de al. Evciliğine devam edebilirsin anneciğim.
Tamam.
Haydi bakalım.
Siz gelin bakalım.
Evet sen oyna. Beğendin mi çadırını?
Beğendim.
Ay Talha da gelir birazdan da görünce çok beğenecek biliyor musun?
Evet.
Gelir o da girer oynar seninle. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye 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 bye.
Deniz kızı kayıp. Ada elinde gördüm. Ver onu bana. Allah ver onu bana. Ver çabuk. Ada oynamıyorum ben yoksa. Ver onu bana. Al tamam, kuyruğunu sen al, al bak ya. Gel kız buraya. Gel buraya. Tamam kuyruğunu al, kuyruğunu al. Al tamam amca, bak atıyorum kuyruğunu al. Al. Tamam tak sen kendin oyna. Ay çok güzel oldu ya. Sedoş bize içecek de lazım şöyle serin serin. Tamam.
Bana da içecek ağzım kuruyacağım. İçim kuruyacak.
Tamam hemen içecek vereceğim. Ama bir tane var yalnızca ya.
Onu da bana ver.
Bu limonlu.
Onu bana ver.
Bunu böyle havuza koyuyorum. Kim içmek isterse alsın.
Ben içmek istiyorum.
Çok güzel oldu. Bu havuz çocukların havuzu olsun. Evet bu Chelsea havuzu. Bu Barbie'lerin havuzu. Bu kedi ve köpeklerin oyun alanı. Ve bu da daha küçük bebeklerin havuzu olsun Ada. Ne dersin?
Evet.
Hadi Barbie deniz kızını da koy o zaman.
Ah, ama ben susuz kalacağım.
Ay deniz kızının kuyruğu kuruyacak Ada. Onu hemen havuza koymalıyız.
Bana limonata lazım.
Bir saniye dur. Bu Chelsea'yi buraya koyalım. Kaplumbağayı da buraya koyalım. Çocuklarla oynasın. Gel bakalım deniz kızı. Sen de burada kal.
Hey, bana limonata verin.
Limonata mı? Ada hemen limonata ver deniz kızına. Çok susamış.
Bütün gün bana limonata vermediniz.
Affedersin deniz kızı, al bakalım. İşte sana limonata. Oh kendisine geldi sonunda. Çok güzel oldu değil mi evciliğimiz? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.